Merhaba arkadaşlar, yeni e, bu şey geldi. Etkinlik geldi. Hemen kısa iki dakikalık videoda anlatayım onu da ne yapacağınızı. Şimdi burada hepsini yaparsanız günlük altmış e, primogem veriyor. Etkinlik sonunda yedi gün boyunca, yani hepsini yaptığınızda yedi yüz yirmi primogem alacaksınız. E, burada e, ödüller şeye göre değişiyor. Neydi onu, gel buraya. Burada zaten direkt bundan alıyorsunuz görevi aç.
星としごめんなさい。
Ben gönderdim zaten tayfayı. Dur ablacığım, aç hemen onu.
星 とし。
Expedition nerede? Burada. Şimdi burada gönderdim ben. Ee, genelde tavsiyem bir, dört tane gönderebiliyorsunuz. Bir tane S, iki tane A, bir tane de B görevi gönderin. Ne lazımsa size. Buradan ona göre gönderebilirsiniz. Hani silah upgrade materyalleri falan var. Tabii ki e, şey de ben genelde en çok primo bu şekilde alabiliyorsunuz. O yüzden bunu kovaladım. yirmi buradan, iki tane on beş on beş, otuz buradan, on da buradan. Partiyi fulllemenize gerek yok. Gördüğünüz gibi ben iki karakter, bir tane de işte dışarıdan koydum. Şuradaki bonus reward chance var ya, bonus ödül şansı. Bunu yüzde yüz olsun yetiyor yani. Zorlamanıza gerek yok. Bu şekilde halledebilirsiniz. Böyle koyun gönderin. İşte altı günü daha var. Bu dolunca on sekiz saat sonra bir şey açılacak buradan herhalde ama. Bounty tarzı <clears throat> videoda da vardı. on sekiz saat sonra görürüz bunu da. Bu, buradan hangi B'yi seçeceğinizi kendiniz karar verebilirsiniz. Ben yirmi K Mora'yı seçtim. İsteyen buradan işte bu kitap şey materyallerini seçebilir. Eğer çok Primogem'e ihtiyacınız yoksa, hani Primogem'in umurumda değil, bu kitaplarda umurumda değil, silah materyali ya da mora lazım falan diyorsanız kafanıza göre seçebilirsiniz. Ama en çok Primogem'e iki tane A, bir tane S mission, bir tane de herhangi bir B görevini yaptığınızda alıyorsunuz. Ee, bu şekilde yüzde yüz olana kadar e, gereken elementlerle alakalı karakterleri koyun. iki tane koyun, bir tane de arkadaşınızdan koyun. Çok karakteriniz yoksa eğer o şekilde gönderin. Bu gönderdiğiniz karakterleri hala kullanabiliyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Ee, etkinlik bundan ibaret. <laughs> Çok yapacak bir şey yok. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz.